İşte ödemem yattı. Siz de bu ve daha fazla meblağlar kazanmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar atlatmadan izlemenizi öneririm. Haydi videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir site önerisiyle geldim. Sitenin adı lira kazan nokta com. Site çok kazançlı bir site. İlk önce kaydolmanız gerekiyor. Kaydol dedikten sonra ad, soyad, e-mail, telefon numarası, şifre, cinsiyet ve şehrinizi seçip kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra telefonunuza bir onay kodu geliyor. Onay kodunu girdikten sonra görev yapmaya başlayabilirsiniz. Şöyle benim hesabım olduğu için ben giriş yapacağım. Giriş yapınca böyle bir arayüz sizi karşılıyor. Bekleyen geliriniz, beklenen kanıtlarınız, referans kazancınız ve toplam ne kadar çektiğiniz yazıyor. Görev yapmaya başlamak için ilk önce şuradaki hesaplar bölümünden hesap eklemeniz gerekiyor. Yeni sosyal medya hesabı ekle deyip platform seçeceksiniz. Hangi platformdan ekleyecekseniz. Sonra hesap adını gireceksiniz ve profilin S S'ini yükleyeceksiniz. Ondan sonra görev yapmaya başlayabilirsiniz. Görüyorsunuz görevleri. Normalde bu kadar az değil. Ben yaptığım için bende az görünüyor. Şöyle göstereyim yaptığım görevleri. Görevleri yanlış yaparsanız red diyor görevler. Şu an göstermek için şu YouTube beğeni yapalım. Burada hangi hesapla yapacağınızı seçiyorsunuz. Çünkü iki hesap ekleyebiliyorsunuz. Görevi üzerimize al deyip göreve gidiyoruz. Videonun resmi burada, o resimli videoyu bulacağız. Şöyle girdik. Beğenmemizi istiyordu. altmış saniye izledikten sonra beğeniyorsunuz. Videoyu altmış saniye izledikten sonra S S'ini alıyorsunuz. Sonra şöyle girip kanıt dosyası seç bölümünden aldığınız S S'i yüklüyorsunuz. Göreviniz yapay zeka tarafından da onaylanabilir veya adminlere onaylanması için de gidebilir. Bakalım yapay zeka mı onaylayacak? Görevimiz gönderildi. Tamam'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yapay zeka tarafından hemen onaylandı. Görevler zaten anında onaylanıyor. Parayı çekmeye de gelirsek parayı şuradan ödeme al kısmından hemen hemen her bankaya çekim yapabilirsiniz. Azeri bankalarına da çekim var. Şöyle görüyorsunuz ödeme yapılan bankaları. Paramı çekmek istemiyorum diyorsanız da şuradaki market kısmından sosyal medyadan Instagram paketleri, TikTok, YouTube, Twitter paketleri gibi şeyler alabilirsiniz. Bu paketlerin içinde takipçi, beğeni, yorum ve video izlenmesi gibi şeyler var. E-pin alabilirsiniz. P U B G Mobile'de U C, Valorant'ta V P, Play Store parası gibi şeyler alabilirsiniz. Onun dışında attığınızda T L yükleyebilir veya hediye kartı satın alabilirsiniz. Ayrıyetten şu anda çok güzel bir, e, referans sistemi var. Referans sistemi çok kazançlı. Şöyle de göstereyim referans sistemini. Getirdiğiniz kişi başına bir T L alıyorsunuz ve yaptığı görevlerden de yüzde üç oranda kazanç sağlıyorsunuz. Benim referansımı görüyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.